Sayın Erdoğan ne dedi? Fırat'ın doğusundaki bütün teröristleri temizleyeceğiz. Harekat durmayacaktır demedi mi ya?
Dedi.
Açıkladı.
Evet.
Amerika dedi ki aptallık yapma ey dur. Hakaret etti ya. Ertesi gün durdu harekat. Papaz, rahip ne dedi Sayın Erdoğan? Bu can dedi bu tende olduğu müddetçe bu dedi çıkmayacak. Trump bir mektup yazdı. Ertesi gün çıktı. Bu nedir biliyor musunuz? Bu yeni yönetim sisteminde bütün yetkililer tek kişiye bağlı olduğu için bu tek kişi ve yakın çevresi de Zarrab vakası nedeniyle A B D'nin kıskacına alındığı için artık Türkiye Cumhuriyeti hükümetine, meclisine, bakanlara gerek kalmıyor. Sadece siz başkanı kıskaca aldığınız anda Türkiye'yi yönetiyorsunuz. Yönetiyorlar da zaten. Suriye harekat durdu. Afganistan git diyor. Gideceğiz diyor. Niye? Amerika istiyor. Ben diyor çekiliyorum, sen gel. İsterse gitmesin. Göreceğiz hep birlikte. Yaşayacağız. İşte vatandaşlarıma benim uyarım bu noktada. Eğer ki benim seçtiğim, benim hükümetim A B D'nin şantajıyla bunları yapıyorsa hepimiz tehlikedeyiz. Bu işin
Tabii ülkemiz.